Ailecek gezmeye çıktık. Rüzgar türbinlerini görmeye gidiyoruz bakalım. Evet, az kaldı. Geldik geldik, bir şey kalmadı değil mi? Oo. Gün batımı. Tokat manzarası.
Bir arada.
Burası Tokat. Pek görünmese de. Ve tepemizde de pervaneler. Şu an tepemizde. Sencer, beğendin mi burayı ya? Yan yana durun.
Çok büyük gözüküyor.
Hmm. Buralarda da bir sürü daha var. Bağlama. Çok güzel fotoğraf çekeceğim. Nasılsınız? Ela biraz da beni de çek ya. Gel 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 gel. Bizim bir de fotoğrafımızı çek abla.
Ediz'cim gelsene. Şimdi ikiniz birbirinize bakın.
Videoyu kapat, fotoğrafımızı çek.